İyi günler arkadaşlar. Analitik geometride 6. videomuzla birlikteyiz. Bu videomuzda doğrunun analitiğinde doğrunun eğimini bulmaya devam ediyoruz. Eğim bulma yollarında 3. Yolumuza bakacak olursak arkadaşlar, iki noktası verilen doğruda eğimi bulabiliyoruz. Herhangi bir doğrumuzun şeklimize bakalım. A noktası ve B noktası belli olan bir doğrumuzun eğimini bulabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar eğimi aslında zaten hatırlarsanız tanjant alfadan da bulabilmiştik. Bakın düzlemde herhangi iki nokta çizilmişse x1 y1 noktası, x2 y2 noktası verilmişse biz tanjant alfa ile eğimi bulabiliyorduk. Eğimi bulabilmek için ne yapacaktık? Karşı bölü komşu yapacaktık. Karşı dediğimiz kısım ordinata denk geldiği için y1 ile y2'nin farkını oluşturuyor. Komşu dediğimiz kısımda apsislere denk geldiği için x1 ile x2'nin farkını oluşturuyor. Peki biz bunu sürekli sorularda yaparken nasıl uygulayacağız? Arkadaşlar iki noktamız A noktası x1 ve y1, B noktası da x2 ve y2 olduğu zaman eğimi, yani tanjant alfadan da görülebilir. Eğimi bulmak için ordinatları birbirinden çıkaracağız. Y1 eksi y2 bölü apsisleri birbirinden çıkaracağız. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Eğer ordinatları birbirinden çıkarırken hangisini hangisinden çıkarıyorsunuz o çok önemli. Mesela eğer y1'den y2'yi çıkarmışsanız paydada da x1'den x2'yi çıkarmalısınız. Yani y1 eksi y2 bölü x2 eksi x1 doğru bir tanım olmaz. Hangisinden başlamışsak aşağıda da ondan devam etmeliyiz. Eğimi yazarken mutlaka dikkat etmemiz gereken bir nokta bu arkadaşlar. Bir örnekle uygulamamızı anlatmaya çalışalım. Şimdi iki noktası verilen bir doğrunun eğimini sorduklarında eğim arkadaşlar yeniden hatırlamanız için y'ler yani ordinatları birbirinden çıkaracağız. Paydada da apsisleri birbirinden çıkaracağız. Y'ler derken istediğinizi kullanabiliyorsunuz. İstediğinizle başlayabiliyorsunuz. Ama uyarım neydi? Eğer 2'den başladıysanız 2'den mesela 4'ü çıkartıyorsanız paydada da 2'den başladığınız için yanındaki 1'den de diğer apsis olan eksi 3'ü çıkarmanız gerekmektedir. Yukarısı eksi 2 etti. Aşağısı da 1 artı 3'ten 4 etti. Böylece eğimi arkadaşlar eksi 2 bölü 4 bulmuş oluyoruz. Sadeleştirirsek bu doğrunun eğimi eksi 1 bölü 2 olarak bulunuyor.
Bir başka örneğimize bakacak olursak şu iki noktadan geçen doğrunun eğimi verilmiş bu sefer. Bu eğimi bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar eğimi bulmanın yolu çok net. Ordinatların farkı bölü apsislerin farkı. Ordinatlarla başlayacak olursam eksi 3'ten neyi çıkartıyoruz? 5'i çıkartıyoruz. Eksi 3'ten 5'i çıkardık. Paya yazdık. Paydaya da A'yı yazalım. A'dan da neyi çıkaracağız? Eksi 1'i. Dikkat edin burada hatamız olmasın. Düzeltirsek eksi 8 bölü A artı 1 elde ederiz. Bizim bulduğumuz bu eğim şurada verilen eksi 2 bölü 3 olmalıymış denmekte. İşlemimizi yapalım. Sadeleştirebiliriz. Eksi 2 ile eksi 8'i sadeleştirirsek 4 kalacaktır. Sonrasında da içler dışlar çarpımı yapalım. A artı 1 4 kere 3'ten 12 ve A sayısını 11 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. İşte bu şekilde eğim sorularına bakışımızı geliştirmiş olacağız. Bir başka örneğimiz. İki noktası verilen doğrunun eğim açısı sorulmuş bu sefer. Eğim açısını bulmaya çalışacağız. Önce bir eğimi bulalım bakalım bize tanıdık gelecek mi ona bakmalıyız. Eğim için ordinatlar farkı mesela eksi 4'ten eksi 5'i çıkartacağım. Bölü 2'den de arkadaşlar neyi çıkaracağım? 3'ü çıkaracağım. Ne olur duruma bir bakalım. Eksi 4 artı 5 bölü 2 eksi 3 oldu. Yani 1 bölü eksi 1 oldu. Tanıdık mı? Evet tanıdık. Eğimi eksi 1 bulduk. Eğim neydi arkadaşlar? Tanjant alfaydı. Tanjant alfanın eksi 1 olmasını istiyorum. Bu durumda hangi açı değerimiz eksi 1'di? Tanjantta 135 derecelik açı karşılık olarak bize eksi 1'i verecektir. Demek ki doğrunun eğim açısı 135 dereceymiş diyerek soruyu bitirebiliyoruz arkadaşlar. Bir başka örneğimizde A ve B noktalarından geçen doğrunun x ekseni ile pozitif yönde 150 derecelik bir açı yaptığı söylenmiş. Yani şöyle düşünürseniz 150 derecelik bir açıdan bahsediliyor. Peki bu bize eğimi vermez miydi? Verirdi. Eğim bizim için tanjant alfaydı. Yani tanjant 150 idi. Ne demek bu? Eksi tanjant 30 demekti. Tanjant 30 kök 3 bölü 3 olduğuna göre demek ki arkadaşlar eğim eksi kök 3 bölü 3'müş. Bunu aldık. Şimdi ne yapacağız? Yukarıdaki denklemde eğimi bulmaya çalışacağız. Eğim neydi? Yine ordinatlar farkı. Mesela nasıl yapalım? Birden eksi 3'ü çıkaralım. Ordinatlar farkı bölü apsisler farkı. 2'den de a'yı çıkaralım. Kaça eşit? Eksi kök 3 bölü 3'e eşit. Çünkü bu da eğim değil mi?
Düzeltecek olursak yukarısı 4 bölü 2 eksi a yaptı, eşittir eksi kök 3 bölü 3. İçler dışlar çarpımızı yapacak olursak 12 eşittir eksi 2 kök 3 artı a kök 3 elde ediyoruz. Bunu karşıya alalım arkadaşlar. 12 artı 2 kök 3 eşittir a kök 3 oluyor. A'yı bulmak istiyoruz. Her tarafı kök 3'e bölmeliyiz. Bu durumda a eşittir. Tek tek bölecek olursam pratikçe 12'yi kök 3'e böleceğim arkadaşlar. 12 bölü kök 3 artı 2 kök 3'ü kök 3'e böleceğiz. Basit bir şey oldu. Burası eşlenikli çarpılacağı için 12 kök 3 bölü 3'ten 4 kök 3 elde ediyorum. Şurada kök 3'ler gittiği için artı 2 elde ediyorum. Görüyorsunuz a değerimiz 4 kök 3 artı 2 olmakta arkadaşlar. Şekilli bir sorumuz var. Şekilde verilenlere göre A kaçtır denmiş. Şimdi A kaçtır diyor. A noktası burada. Arkadaşlar B noktasını düzgün yazmam gerekirse apsisi A, ordinatı 7 olan bir nokta. A noktasının koordinatlarında apsisi eksi 2 kök 3 ve ordinatı da eksi 5 olan bir nokta olduğunu düzlemde okumayı bilmeliyiz. Şuraya yerleştirdikleri 60 derece ile tanjant 60 yani kök 3 olarak eğimi zaten bildiğimi ifade ediyorum. Peki ben eğimi nasıl bulabilirim başka türlü? İki noktası verilen doğrunun eğiminden faydalanacağım. Ne yapıyordum? Ordinatlar 7'den aşağıdaki ordinat olan eksi 5'i çıkartıyorum. Bölü A'dan da aşağıdaki apsis olan eksi 2 kök 3'ü çıkarttığım zaman bana buradaki eğim olan kök 3'ü vermek zorunda. İşlemimizi kontrol edelim. Yukarısı 12 etti mi? Etti. Aşağısı a artı 2 kök 3 etti. Kaça eşit? Kök 3'e eşit. İçler dışlar çarpımızı yapalım. Şimdi 12 neye eşit olur? A kök 3'e eşit olur. Artı 2 kök 3 ile kök 3'ün çarpımı arkadaşlar kaç yapacaktır? 6. Bu durumda 6'yı da karşıya atarsam 12'den 6 çıkardım. 6 eşittir a kök 3. Şuraya devam edelim. A kök 3'ü 6 bulduk. Ne yapacağız? A'yı bulmak için her tarafı kök 3'e böldük. A eşittir. Eşlenikle de çarpın. 6 kök 3 bölü 3'ten sadeleştirirsek 2 kök 3 elde edeceğiz. Bizim A değerimiz buymuş. Şekilde verilenlere göre uygulamamızın sonucuna gelmiş oluyoruz bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar doğru denklemlerinde eğimle ilgili olarak ya da başka ifadelerle ilgili olarak şunlardan bahsetmemiz gerekir. Eğer bir doğru denkleminin üzerinden bir nokta geçiyorsa ya da bir nokta varsa doğrunun üzerinde o noktanın o denklemi mutlaka sağlaması gerektiğini bilmemiz gerekir. Eğer doğru bir nokta üzerinden geçiyorsa nokta denklemi kesinlikle sağlar. Bu bilgiyi unutmayalım. İkinci bir bilgimiz var. Eğer bir doğru orijinden geçiyorsa arkadaşlar o doğrunun sabit terimi bakın ne olmak zorunda? Sabit terimi 0 olmak zorunda. Genel olarak bir doğru denklemini y eşittir ax artı b şeklinde alacak olursak arkadaşlar bu doğru denkleminde eğer orijinden geçtiğini söylerlerse hemen b'nin olmayacağını, orijinden geçen denklemlerin her zaman y eşittir ax biçiminde olması gerektiğini unutmayalım. Bunlar pratik bilgilerdir. Yani sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Şimdi bununla ilgili bir örneğimiz var. Aşağıdaki doğru 1'e eksi 2 noktasından geçiyorsa a'yı bulur musunuz denmiş. Peki ne demiştik? Eğer bu doğru bu noktanın üzerinden geçiyorsa bu nokta bu denklemi ne yapacak? Sağlayacak. Ne demek sağlamak? Şuranın apsis olduğunu, şuranın ordinat olduğunu biliyorsak x yerine 1'i, y yerine de eksi 2'yi yazmalıyım. 3 çarpı x yerine 1'i yazdım. 2 çarpı y yerine eksi 2'yi yazdım. Eksi 4 artı a ne olmalı? 0. Bu sağlanmalı arkadaşlar. 3 eksi 4 eksi 4 artı a eşittir 0 oldu. Şurayı hesaplayalım. Eksi 5 artı a eşittir 0 oldu. Demek ki a değerimiz ne bulundu? 5 olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Çok basit bir işlem. Noktanın sağlanmasını uyguladık sadece. Bakın başka bir sorumuz, başka bir örneğimizde. Verilen doğru nereden? Dikkat edin, orijinden geçiyorsa doğrunun eğimini sormuş. Şimdi doğru orijinden geçiyorsa ne demiştik? Sabit terim. Sabit terim ne olmalıydı? 0 olmalıydı. Peki doğrumuza bakalım. Doğrunun sabit terimi nerede? Y'li kısım, x'li kısım. İşte arkadaşlar dikkat etmemiz gereken yer. Burası kaç olmak zorunda? 0 olmak zorunda. Eksi a artı 3 0 olursa ben a değerini ne olarak buldum? 3 olarak buldum. Bunu sormamış. Şimdi a'yı denklemde yerine yazalım. 2 eksi 3, a yerine 3 yazdım dikkat. Y Artı 2x, a yerine 3 yazınca bakın eksi 3 artı 3, zaten burası 0 olması gerektiğini söylemiştik. Gitti. Kalanlara dikkat edelim. Eksi y, eksi 1y artı 2x eşittir 0 oldu. Denklemi düzeltip karşıya atarsam y eşittir 2x doğrusunu elde ettik burada. Şimdi doğrunun nesini sormuş arkadaşlar? Eğimini sormuş. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda bir doğrunun eğimini nasıl bulacağımızı anlatmıştık. Bir doğrunun eğimi y yalnız bırakıldığındaki yalnız bırakılmış x'in nesiydi? Katsayısıydı. Eğimimiz bu soru için kaçtır? 2'dir diyerek soruyu rahatlıkla bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir başka örneğimize bakalım. Şimdi diyor ki verilen bu nokta A noktası bu doğrunun üzerinde olduğuna göre m'i bulur musun demiş. Hay hay. A noktası apsisi x kısmını m-3, ordinatı y kısmının da 2 artı m olduğunu görmek gerekir. Bu nokta bu denklemi ne yapmak zorunda? Sağlamak zorunda. O zaman x yerine ve y yerine değerlerini yazalım. 3 çarpı x yerine m eksi 3'ü yazıyorum. Eksi 2 çarpı y yerine 2 artı m'i yazıyorum. Artı 4 eşittir 0 şeklinde düzenliyorum. Dağıtalım arkadaşlar. 3m eksi 9 eksi 4 eksi 2m artı 4 eşittir 0 oluyor. Eksi 4 ile artı 4'ü yok edebilirim. 3m eksi 2m'den m oluşacak. Bir de arkadaşlar ne var? Eksi 9 0'a eşittir deyip sonuca ulaşmış olduk. Bizim bu doğruda, bu denklemde m değerimiz 9 olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi iki tane doğrumuz var örneğimizde. Yukarıdaki doğrunun x eksenine paralel olduğunu, aşağıdaki doğrunun ise y eksenine paralel olduğunu söyleyip bize a ve b'yi sormaktadır. Şimdi arkadaşlar bir doğrunun x eksenine paralel olması ne demekti onu tartışalım. Bir doğru x eksenine paralelse burada eğim neydi? Sıfırdı, bunu hatırlayacağız. Bir doğru eğer y eksenine paralelse burada arkadaşlar eğim neydi? Tanımsızdı, onu hatırlayacağız. Demek ki birinci doğrunun eğimi sıfır olmalı. İkinci doğrunun eğimi tanımsız olmalı. Onu unutmayalım. Peki birinci doğrumuza bakalım. Eğimi nasıl buluyordum? Y'yi yalnız bırakıyorduk. Y'yi yalnız bırakalım. 3y eşittir. Diğerlerini karşıya atıyorum. Eksi a artı 1x eksi 2. 3'e böldük. 3'e böldük. 3'e böldük. Eğim neresiydi arkadaşlar? Eksi a eksi 1 bölü 3 olan yer eğimdi. Bunun ne olması gerekiyor görüyorsunuz. Eğim 0 olmalıydı. 0 eşitliyorum.
Eksi a eksi 1 eşittir 3 kere 0'dan 0 ve a eşittir ne bulunuyor? Eksi 1 bulunuyor. Bakın ilk bilgiyi kullanarak çok rahat ulaştık. İkincisine geçiyorum. İkinci doğruda y eksenine paralel değdiği için eğimin tanımsız olması lazım. Eğimi nasıl bulacağım belli. B eksi 2 x eşittir eksi 2x artı 3 diyorum. Pardon burası y. Her tarafı b eksi 2'ye bölelim. B eksi 2, b eksi 2 şeklinde. Y'yi yalnız bıraktık mı? Bıraktık. Eksi 2 bölü b eksi 2x artı 3 bölü b eksi 2. Eğim ne arkadaşlar? X'in katsayısı. Bunun, bakın şimdi dikkat edin buraya. Buranın tanımsız olması lazım. Bir rasyonel ifade nasıl tanımsız olur ona denk geldik. Arkadaşlar rasyonel ifadenin tanımsız olması demek paydasının ne olması demektir? Sıfır olması demektir. Dikkat edin buraya. Karışmasın. B'yi de kaç bulmuş oluyorum? 2. Eğer payda 0 olursa ifade tanımsız olurdu. Böylelikle A ve B'yi bulmuş olduk. B eksi A'yı sormuş. B2, A eksi 1, 2 artı 1'e dönüştüğünden sorumuzun da tam cevabı 3 olarak elde ediyoruz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.